Kilogramı özellikle otomobillerde mesela ağırlıkları bunun dört beş katı. Bu toplam üç nokta altı kilogram. Bu genelde bunun çalışmalarını tamamen Denizli'de ve merkezimizde yaptık. on iki ayrı sektörle ilgili de Ar-Ge çalışması yapıyoruz. Bu tesisi oluştururken tabii biz İtalya, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok üniversitede ziyaret ettik. Burada amacımız şu: artık katma değeri yüksek ve teknolojisi yüksek ürünlere geçelim.
Tüm yüzeylere uygulama yapabiliyor, kaplama yapabiliyor. Nano boyutta parçacıklar, lifler oluşturuyor. Böylelikle doğal elyaflarla aldığımız etkinin bir milyar fazla katını alma imkanı sağlıyor bize.
Alalım.
Biz de bu cihazla bir yara örtüsü geliştirdik.
Teşekkürler arkadaşlar.
Azotu veriyorum. Şu an azot veriyorum. Şunu hemen alayım ben. Şimdi taramaya başlıyorum.
Avrupa'da olmayan ve Türkiye'de tüm ekipmanlarının bir arada olduğu bir merkezden bahsediyorum. Bugünkü bu fuarla beraber inşallah Denizli'miz artık teknolojisi yüksek ürünlere geçişin başlangıcını yaptık. on yedi tane firmamız şu an merkezimizden faydalanıyor. Amacımız ülke geneline yaymak, ülkedeki ihracat birim fiyatını ve katma değerini artırmak. Onun için bundan sonra bu teknolojiyle hem Türkiye'de hem Avrupa'da birçok fuarlarda yer alıp hem şehrimizdeki üretimi artıracağız hem Türkiye ekonomisine döviz girdisi sağlayacağız. İhracattaki birim fiyatımızı artıracağız. Biz tüm yapmış olduğumuz demeçlerde birlik ve beraberlik, kardeşlik olduğu sürece her şeyin üstesinden geleceğimizi sürekli ifade etmişim.
Denizli olarak şükürler olsun, fuarları son derece önemli ve kıymetli bulduğumuzu hep anlatıyoruz. Bunu anlatmayla kalmayıp dünyanın dört bir tarafındaki fuarlara hem stand açma anlamında hem katılım anlamında en yoğun katılan şehirlerin başında geliyoruz. Biz geçen yıl bakıldığında Denizli Ticaret Odası olarak altı yüzün üzerinde birçok ülke ve yurt içindeki fuarlara gittik. Yerel yönetim başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimiz ve oda başkanlarımız, aynı zamanda en önemlisi olan paydaşlarımızın burada olması bizleri son derece mutlu ediyor. Onlar bu fuarlarda oldukça ülkenin gelişimine, kalkınmasına katkı sağlıyor. Onun için fuarları bildiğiniz üzere çok değerli buluyoruz. Bugün bu fuarda da e, ev tekstili, aynı zamanda bu fuarda aslında üç ayrı fuar olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Burada ev tekstili var, aynı zamanda tekstil makineleri var, aynı zamanda tekstil aksesuarları fuarı var. Yani buraya bir üretici ve tüketici geldiğinde üçünün bir arada olması e, bence önemli ve kıymetli. Fuarlara katıldıkça fuarları geliştirebiliriz. Fuarlara gittikçe fuarlarından muhakkak sonuç alırız. Her zaman ifade etmeye çalışıyorum. Biz son iki yılda fuarlara gidip de dünyanın dört bir tarafında şirket kurup, iş yeri kurup aşını ekmeğini çıkaran iş insanlarımızı görmekten de son derece mutluyuz. Biz geçen yıl Almanya'da, sizler de biliyorsunuz, birçok fuara katıldıktan sonra orada iş yeri kurmuş olan tüm sanayicimizi, yatırımcımızı, esnafımızı, tüccarımızı ziyaret ediyoruz. Biz sadece geçen yıl ona yakın firmamız birçok Avrupa ülkesinde iş yeri açtı. Bir tane örnek vermek gerekirse Almanya'nın Frankfurt şehrinde on bin metrekarenin üzerinde mobilya satış mağazası, Avrupa'nın en büyük satış mağazasını oluşturduk. Orada yapılan satışların tamamen üretimi Türkiye'den yapılıyor. Türkiye'de yapılan üretimi ihracatımıza katkı sağlıyor, ithalatın önünü kesiyor. Aynı zamanda ne yapıyor? İstihdamda da, ihracatta da çok ciddi anlamda yol kat ediyoruz. Biz Denizli'nin en büyük özelliği birlik beraberlik içerisinde bir araya gelip sektörlerimizi daha çeşitlendirmeyi çok arzu ediyoruz. Bugün Denizli Ticaret Odası artık fuarlarda yüksek teknoloji ürün üretecek, Ar Ge yapabilecek bir stand oluşturuyoruz. Burada sadece Denizli'mize değil, ülkemizdeki sektörlere de hizmet için varız. Evet, özellikle bunu e, Artık katma değerli ürünlere geçmemiz noktasında tanıtımını ve Ar Ge'sini özellikle tüm bölgeye ve ülkeye yaymak istiyoruz. Çünkü bir ürünün katma değeri kilogram başı on iki on üç dolardan burada üretilebilecek ürünlerde yüz yüz yirmi dolarlara çıkarmanın gayreti içerisindeyiz. Artık dünya baktığınız zaman teknolojiye ayak uyduranlar, katma değeri yüksek olan ürünlerle ihracatını ve üretimini artırıyor. Denizli Ticaret Odası olarak da, Denizli firmaları olarak da bunları yapmaya çalışıyoruz. Bizim şu an yirminin üzerinde firmamız burada Ar Ge çalışması yapıyor. Geçen ay otuz sekiz şehirden yüz ellinin üzerinde hocamıza eğitim verdik. Burada yine firmalarımızı bu konuyla ilgili bilinçlendireceğiz. Teknik Tekstil Merkezimizin daha işler hale gelmesi için üretici firmalarımızın buraya destek verip burada Ar Ge çalışmalarını artırılmaları gerektiğini çağrısını yapıyorum. Aynı zamanda Denizli'deki firmalarımıza canı gönülden Ticaret Odası ailesi olarak çok teşekkür ediyorum. Ülkeye ve memleketimize, sektörlerimize, iş alemine, insanımıza katkı sağlamak için gece gündüz demeden var gücüyle koşturup çalışıyoruz, emek ve katkı sağlıyoruz. Bunun inşallah sonuçlarını yılmadan, yorulmadan alacağımız noktasında bizim de kurum olarak gücümüzün yettiği ölçüde ekibimizle destek vereceğiz. Bundan sonraki süreçlerde Denizli Ticaret Odası'nın dünyanın dört bir tarafındaki fuarlarda teknolojisi yüksek ürünlerle katılımıyla ilgili de çabamızı, gayretimizi göstereceğiz. Aynı zamanda çok değerli basın mensubu arkadaşlarıma da canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Bizlerin burada vermiş olduğu emeği, sizlerin de emeği çok yüksek. Tanıtım noktasında Ar Ge'mizi, inovasyonumuzu, teknolojimizi dünyaya, Türkiye'ye tanıtma noktasında çok ciddi katkı ve destekleriniz var. Bizleri, şehrimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Bizlerle beraber oldunuz. Onun için sizlerle de gurur duyuyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.